Merhaba arkadaşlar. Bugünkü malzeme tanıtım videomuzda bir Hindistan cevizi ürünü olan kokopit var arkadaşlar. Şimdi çoğu arkadaş biliyor ama kimisi de genel bir arkadaş çevremiz bunun ne olduğunu bilmiyor maalesef. Bu hazır aldığınız bitkilerde, sera üretimlerinde, fide üretiminde kullanılan Hindistan cevizinin kabuğunun hani saman gibi preslenmiş halidir arkadaşlar. Çok güzel şekilde su tutar. Bunu bahçenizde ektiğiniz biber domatesin dibine de kullanabilirsiniz. Veyahut da saksı bitkilerinizde de kullanabilirsiniz. Zaten çoğu çiçekçiden aldığınız ürünlerde sadece bu malzemeyi görürsünüz. Ve içine birkaç tane akıllı gübre atılmıştır. O şekilde bitki hayatını idame ettirir arkadaşlar. Bu yaklaşık 6 kiloluk bir blok. Sanırım 60 ya da 70 litrelik bir toprağa tekabül edecek. Bunun en güzel yanı dediğim gibi su tutma kapasitesinin çok yüksek olması ve içinde herhangi bir yabancı maddenin kökü bulunmaması arkadaşlar. Şimdi burada leğenimizi yarısından fazla doldurduk. Zaten bir damacana su koydum. Normalde çuvalın içinde yapıyordum ama bunları şimdi göstermek için buna yaptım. El arabası vesaire de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Kendi bahçenizde. Şimdi bu nemi çektikçe açılacak. Pamuk gibi olacak arkadaşlar. Bunu herhangi bir bitkinizde, her bitkide kullanabilirsiniz. Tam böyle olunca da kesiliyor arada. <laughs> Veyahut da normal bitki toprağınıza da karıştırıp bitkinin kökünün kolayca böyle saksıyı sarmasında da yardımcı olabilirsiniz arkadaşlar. Şurada da görürseniz yavaş yavaş biraz zoom yapabilir miyim? Ha. Yavaş yavaş bu dağılmaya başlıyor. Şimdi bu su yetmeyecek zaten buna. Bir damacana daha getireceğim buna ama içine sığmayacağı için şöyle ellersem bakın nasıl açıldığını görürsünüz. Yavaş yavaş. Zaten bu leğeni de kaplayacak birazdan, hani alt kısımlardan daha çok açılma başlıyor. Bu şekilde. Şimdi çok sulu olduğuna bakmayın. Birazdan bu tamamen çektiği zaman şöyle gördüğünüz gibi pamuk gibi bir ürün olacak. Zaten hani eğer bu aralar bahçe yaptıysanız hazır almış olduğunuz fidelerin, sebze fidesi olsun, meyve fidesi olsun. Meyve fidesi değil, yani sebze fidelerinde bununla vermikülit karışımını görürsünüz arkadaşlar. Tamamen steril bir ürün. Su tutma kapasitesi çok yüksek.
Ve kök gelişimi için de ideal bir ürün arkadaşlar. Şimdi ben bunu biraz ara veriyorum. Birazdan tekrardan ikinci damacana suda devamını göstereceğim arkadaşlar. Şimdi yavaştan kabarmaya başladı ve etrafında suyu çekti. Şimdi ikinci suyu vereceğim. Şöyle de bir kontrol edeyim. Evet, su kalmamış. Hepsini çekmiş ve daha yarısı dahi açılmamış arkadaşlar. Birazdan ikinci suyumuzu da ilave edeceğiz. Şimdi ikinci damacana suyu da döktük. Bu sefer biraz üstüne topladım. Şu anda yavaş yavaş evet açılıyor. Alttan da suyu yedikçe arkadaşlar şöyle de dokunursam evet mis gibi üst kısımlar iyice çekmiş suyunu. Oo. <laughs> Aslında dokunması çok zevkli. Pamuk gibi, saman balyası gibi incecik. Tabii bu yere de dökülüyor ama eğer bundan büyük leğeniniz varsa arkadaşlar bundan da kullanabilirsiniz. Şimdi bu yaklaşık şimdi yıktığımı sanmayın. Aşağıdan suyu çektikçe bakın şurada bir blok kalmış. Ama buna kadar da suyu çekmiş arkadaşlar. Küçücük bir parça düşünün. Bunu ezdiğiniz zaman evet. <laughs> Gerçekten de önceden şu siyah büyük çöp torbaların içine iki damacana suyu döküp içine bir balya atıyordum. Ağzını kapatıp bırakıyordum. O sonuna kadar zaten suyu çekip açılıyordu. Leğende işte video çekmek için yaptım bunu. O yüzden leğenimizin ne kadar ufak olduğunu da görmüş olduk. Daha iç kısımlarda. Neyse şuraya bir dökebilirim ben bunu. Şuraya da göstereyim. İç kısımlarda daha suyu çekmeyen bloğun parçaları da var. Sanırım da oraya kadar işlemedi. Ama elimi sokunca da parçalanıyor arkadaşlar. Yani bu da şu demek. Bu daha da kabaracak. Kabaracak. Böyle pamuk gibi bir ürünü de bitkinizin saksısına normal toprağıyla da karıştırabilirsiniz. Kumuyla da karıştırabilirsiniz. Saksınızı da hafif yapacak. Hafif olmasına karşın suyu aşırı derecede tutacak. Herhangi bir hani güneşe koysanız dahi saksıyı hiçbir problem olmadan susuzluğunu giderecektir arkadaşlar. Eminim bu biraz daha büyüyecek ama daha fazla uzatmaya da gerek yok diye düşünüyorum arkadaşlar. Kokopit budur arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Diğer aklınıza takılan bir malzemeler olursa da ben de elime kargo geldikçe, geçtikçe size tanıtımını yapmaya devam edeceğim arkadaşlar. Şöyle biraz daha uzaktan da gösterirsem biz biraz daha kabarmaya devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.